Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının sağlık köşesinde sizlerle beraberiz. Konumuz bugün alerji ve nedenleri. Çağımızda doğal yaşamdan uzaklaştıkça artan hastalıklardan birisi de alerji. Ne yazık ki çocuklarda da her geçen yıl giderek daha sık görülmeye başlıyor. İşte bu önemli konuyu Başkent Üniversitesi Hastanesi İmmünoloji Anabilim Dalı'ndan Prof.Dr. Ali İnal'la konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim çocuklarla başladık ama tabii ki yetişkinlerin yaşam kalitesini de ciddi anlamda düşürüyor alerji.
Evet.
Bu çerçevede öncelikle alerji nedir ve neden alerjik bünyelere sahip olunuyor? Bununla başlayalım.
Şimdi genel olarak tanımlayacak olursak aynı miktarlarda ve koşullarda herkeste zararlı etki oluşturmayacak ve birçok nedenle karşılaştığımız, yediğimiz, içtiğimiz birçok maddenin bazı kişilerde istenmeyen dediğimiz aşırı duyarlılık reaksiyonları geliştirmesine biz alerji diyoruz basitçe. Şimdi daha önce immün sistemle ilgili yaptığımız konuşmalar vardı. Orada demiştim ki yani <clears throat> bağışıklık sistemimizin ana görevi dışarıdan gelecek yabancı dediğimiz antijenlere karşı vücudumuzu korumak. Bunların vücuda girmesini engellemek. Öncelikle ya giriyorsa da ortadan kaldırmak. Bunu nelerle yapıyordu? Birçok komponentleri var. Yani cildimizden tutun mukozalarımıza, mide asidimize, bunun dışında kanımızda bulunan birçok immün sistem hücresiyle birlikte bir denge halinde bütün bu yabancılara karşı mücadele veriyor immün sistem. Ama alerjide bu yok işte. Alerjide bu immün sistemde yabancı maddelere cevap veren komponentler arasındaki bu fonksiyonel ve fizyolojik dediğimiz dengede bir bozukluk var. Bu nedenle normal şartlarda herkeste bir tepki oluşturmayacak, bir reaksiyon oluşturmayacak maddeler bu kişilerde alerjik tablolar oluşturuyorlar. Yani aşırı duyarlılık reaksiyonları oluşturuyorlar. İşte bu nedenle gerçekten bu kişileri ben hep şanssız olarak değerlendiriyorum. Çünkü istedikleri şeyleri yiyip içemiyorlar. Her ortamda da rahatlıkla çoğu zaman gezemiyorlar.
Hı hı. Peki nasıl ortaya çıkıyor alerjiler? Belirtileri neler? Tabii çok kapsamlı.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii neden açısından baktığımızda immünogenetik mekanizmalar çok uzun yıllardır tartışıyoruz bunları.
Çok böyle belirginleşmiş olmamasına rağmen ailevi yatkınlığı alerjide kesinlikle yadsıyamazsınız. Çünkü gerçekten bazı ailelerde bu tür alerjik reaksiyonların çok daha sık olarak ortaya çıktığını görmekteyiz. Hele bu bahsettiğimiz immün sistemin dengesi, fizyolojik ve fonksiyonel dengesinde bir bozukluk varsa, ama bu denge bozukluğunu ortaya çıkaracak bir takım da faktörlerin etkili olması lazım. Yani tetiklemesi lazım. Biz bunları spesifik veya non-spesifik <clears throat> çevresel faktörler adı altında topluyoruz. İşte spesifik olanlar nelerdir? Yediğimiz, içtiğimiz gıdalar, polenler, ilaçlar, bunlar daha spesifik olan şeyler. Ama bunun dışında da yine önemli sayacağım, yani bu alerjiyi tetikleyebilecek non-spesifik çevresel faktörler var. Mesela kişinin emosyonel durumu dediğimiz stresi, yani psikolojisi, enfeksiyonlarla olan teması, yaptığı işte egzersizler bile bunu etkileyebilir kişide. Gerçekten bütün bu dışarıdan gelecek çevresel faktörleri de ve biraz önce bahsettiğim o doğal aldığımız gıdalar ve işte karşılaştığımız, doğada karşılaştığımız polenleri de tetikleyici faktör olarak bu mekanizmayı etkilemeleri lazım ki bu alerjik reaksiyonlar ortaya çıkabilsin. Peki ne oluyor? Ana belirtiler ne oluyor bu kişilerde? Tabii kişiden kişiye değişiyor alerjik şikayetler. Bunu biliyoruz. Ama <clears throat> genel olarak baktığımızda deride, yani şimdi tabii
Özellikle bahar aylarında alerjilerin çok daha arttığı görülüyor ama tabii bunun dışında kişilerin hangi buradaki nesnelere alerjileri oluyor? Çünkü bazen demire bile alerjileri olabiliyor kişilerin. Biraz da evet bunlardan.
onlar işte biz metal alerjileri grubunda topluyoruz.
Hı hı.
Biraz sonra geleceğim yavaş yavaş ama genel olarak ne gibi şeyler oluyor diye bakarsak ya cildinde ya da solunum yollarında veya her ikisinde birden bulgular ortaya çıkabilir. Yani cildinde hastanın döküntüler olur, kızarıklıklar olur, <clears throat> işte gözlerinde kızarmalar olur, solunum yolunda yine öksürük, <clears throat> işte nefes darlığı gibi sıkıntılar olabilir. Sık hapşırmalar olur. En çok rahatsız oldukları şeylerdir hastaların. Burun akıntıları olur, göz yaşarmaları, göz kızarıklıkları, göz kaşıntıları olabilir. Bunlar genel bulgular olarak bu hastalarda ortaya çıkabilir tabii ki. Şimdi mevsimsel alerjiler yönüne gelecek olursak konunun, biz mevsimsel alerjiler deyince genellikle yılın belli mevsimlerinde ve polenlere bağlı olarak, nedir polenler? Polenler bitkilerin erkek tohumları.
Bu polenlere bağlı olarak ortaya çıkan alerjik reaksiyonlara mevsimsel alerjiler adını veriyoruz. Şimdi bizim bu polenleri, bu bitki örtüsü genel olarak 3 grupta toplanıyor. Bunun birinci grubunda <clears throat> işte çayır çimen polenleri dediğimiz polenler var ki bunlar daha çok işte Mayıs ayından itibaren Temmuz ayı sonlarına kadar daha çok atmosferde bulunurlar. Ve Türkiye'de de en yaygın olarak etkin olan alerji de çayır çimen polenleridir. Bildiğimiz işte çayır çimen ve bunların arasında belki çayır çimen olarak görmediği bizim halkımızın mısırdan buğdaya, yulafa, arpaya ve mercimeğe kadar onların bile şeyleri, tohumları gerçekten alanlar.
O zaman bahar aylarında bu tür alerjisi olanların yeşil alanlarda çok da durmaması gerekiyor.
Bunların tabii yani özellikle yeşil alanlara çıkma konusunda dikkatli olmaları gerekiyor. Bir ikinci grup burada ağaç polenlerimiz. Onlar da daha çok işte Ocak'tan başlayıp Mayıs ayına kadar olan dönemlerde. Biz ülke olarak gerçekten bitki örtüsü açısından çok zengin bir ülkeyiz. Hemen hemen her türlü ağaç ülkemizde rastlanıyor. İşte bu nedenle de işte Türkiye'de ikinci sırada ağaçlara bağlı, ağaç polenlerine bağlı alerjiler daha çok karşımıza çıkabilmekte. Üçüncü sırada yabani ot polenleri dediğimiz işte sarmaşıktı, hindibaydı, kazayağıydı. Bunun gibi yabani otlara bağlı ki bunlar da daha çok Temmuz ayından sonra başlayıp işte sonbahar döneminde kışa kadar devam eden süreç içerisinde insanları etkileyen polenler ve bu süreçler de bunların polenlerinden etkilenen insanlar mevsimsel alerjilerle karşılaşmış oluyorlar. Ama tabii ki genelde insanlarımız bahar ayları geldiğinde bunlarla çok daha fazla karşılaşıyor. Dediğim gibi bulundukları yerlerin coğrafi koşulları, bitki örtüleri, iklim koşulları çok önemli bu polen alerjileri ve mevsimsel alerjileri için. Bu polenler ne kadar çoksa atmosferde insanların bunlarla karşılaşma riskleri de o kadar yüksek. O yüzden mutlaka şimdi hem dünyada hem Türkiye'de bölgesel polen haritaları geliştirilmeye başlandı.
Peki ne yapılmalı?
Ve
Yani yalnızca uzak mı durulması gerekiyor? Çünkü o da çok mümkün olmayabiliyor.
ya
Soluduğunuz havada olduğu için o bile alerji yapıyor dışarı çıkınca.
şimdi tabii eğer bu söylediğim mevsimlerde kişi kendinde bu tür alerjik olduğunu düşündüğü rahatsızlıklar hissediyorsa tabii öncelikle bu için bir uzmanına danışması lazım. Yani bir hastaneye gidecek, oraya gidecek, Muayene olacak ki gerçekten bu hastaların verdiği hikayeler çok önemli. Yani biz onları skorlama yapıyoruz geldikleri zaman. İşte 0'dan 6'ya kadar skorlamalar yapıyoruz. İşte kaç kere hapşırdığından tutun, burun akıntısına, göz kızarıklıklarına ve bütün şikayetlerine göre. Ondan sonra işte bir takım işte solunum testlerimiz var, kan testlerimiz var, cilt testlerimiz var. Bütün bunları uygulayarak bu hastaların gerçekten bir alerjisi var mıdır? Nelere karşı alerjisi vardır? Bunların tespitini yapıyoruz ve ona göre eğer bu düşük oranda bir rahatsızlıksa bu dönemleri verebileceğimiz işte semptomatik olarak nitelendirdiğimiz bir takım ilaçlarla geçiştirmeye çalışıyoruz veya hastaların korumaya çalışıyoruz. İşte ne yapın? İşte bu yerlere çok fazla gitmeyin. Açık havada çok fazla bulunmayın. İşte kavaktan etkileniyordur. Bazı yerlere gidersiniz, kavak ağacının polenleri çok fazladır. Oralarda dolaşır rahatsız. Yani işte çayır çimenden etkileniyordur. Çok fazla çayır çimene çıkmayın diyoruz. Polen filtreleri çıktı. Belki onlarla işte bir miktar bunlardan korunma yöntemleri olabilir. Özellikle polen alerjisi olanların işte evlerindeyken camlarını çok fazla bu ağaçların polenleri dışarıya saçıldığında çok fazla açmamaları lazım. Polen alerjilerinde en çok hastaların dikkat edeceği şeyler bunlar. Ama
Peki bir tedavi konusunda ne söyleyeceksiniz?
tabii ki tedavi konusunda genelde şimdi yaygın olarak bizim yani halkın aşılama olarak bildiği bizim immünoterapi dediğimiz tedavi yöntemleri var.
Yani genel olarak bir tedavi mümkün mü?
Ama immünoterapi yapmak için gerçekten hastayı çok iyi değerlendirmek lazım. Yani her şey için, her alerjen için ki biz genelde alerji oluşturan maddelere alerjen adını veriyoruz. Her şey için immünoterapi yapılmıyor. Yani öncelikli tercihiniz şu olmalı. Kişinin kendi elinde olmadan zorunlu olarak karşı karşıya kalmak durumunda olduğu şeylere bunu yapmak zorundasınız. Şimdi ben bakıyorum işte nedir? Hayvan tüylerine karşı alerjisi var şahsın. Evcil hayvan besliyor ama işte bunu yapmayacaksınız. Yani buna karşı aşılanarak bir korunma yöntemi yok. Ben böyle bir hasta gelse kesinlikle böyle bir şey önermem kendisine. Ama polenlerle karşılaşma durumu varsa her ne kadar kendisi de bir takım şeylere dikkat etse de korunamayacağından ve çok yüksek düzeyde ise bu skorlamada, ha biz bu tür hastalarda o zaman bu immünoterapi dediğimiz aşılama yöntemlerini uyguluyoruz. Niçin herkese uygulamıyoruz? Birincisi zaten uygulaması zor tedaviler bunlar. Uzun süreçte yani ortalama 3-5 yıl devam eden tedaviler.
Ve ne kadar olsa bu immünoterapi aşılama sırasında hastaya kendisine alerji yapan etkeni veriyorsunuz. Düşük dozlarda başlayarak giderek yükseltiyorsunuz ve ona bir şekilde bağışıklık kazandırmaya çalışıyorsunuz.
Bağışıklık kazanması için.
Ama bunu yaparken de her zaman bir riskiniz var. Yani çok düşük dozlarda bile hastada, hele bazen bizim anafilaksi dediğimiz işte çok şiddetli solunum yollarının işte nefes alamayacak kadar tıkanmasına yol açabilecek çok ağır tablolarla hastayı kaybedebilirsiniz de. Onun için bunu yapan yerlerde zaten acil bu durumlara karşı önlemleri alabilecek şeylerin her zaman bulundurulması lazım. Onun için immünoterapilerde bunlara çok dikkat etmek lazım. Çok iyi immünoterapi yapacak hastayı seçmek lazım. Hem yaş itibariyle hem kaldırabilirliği itibariyle ve yapılması gerekli mi onu mutlaka tespit etmek lazım. Ama piyasada bunu maalesef çok fazla göremiyoruz.
Peki alerjiler tedavi edilmezse, yani üzerine gidilirse ne olur? Hasta ne gibi sorunlar yaşayabilir ileride?
Şimdi tabii alerji tedavi edilmezse şu var, artacak diye mutlaka bir şey yok. Yani ama tetikleyici şeyler her zaman risktir. Biraz önce bahsettim. Bu çevresel faktörler tetikleyebilir. Yani hasta uzun süre hiçbir şikayeti yoktur ama temelinde böyle bir yatkınlık vardır. Böyle ne bileyim stresli bir dönemdedir. Çünkü bazı kişiler buna yatkın. Bizim hastanemizde de var. Böyle işte çok bildiğimiz arkadaşlarımız stresli işleri var, yoğun işleri var ama temellerinde bu dediğim mekanizmada bir bozukluk var. İşte ne bileyim para işiyle uğraşıyor ve çok sıkıntıdır onun için. Böyle işte bileyim bankada çalışanlar, bizim meslekte de öyle.
Stres de alerjiyi tetikleyebilir.
Yani stres inanılmaz tetikler yani bu kişilerde. Veyahut işte dediğim gibi bir enfeksiyonla karşılaşır. Olmadık bir zamanda o enfeksiyon onda bunu tetikleyebilir ve daha önce hiç olmadı yani bir şeye karşı alerjisi ortaya çıkabilir. Bunları da çok görüyoruz. Yani uzun yıllarda bazı şeylere karşı çok düşük düzeyde alerjisi devam edebilir insanların. Yani işte astım hastaları var. Onlarda da bu tetiklenmeler çok önemli ki astım hastalarında da mesela en çok nedenler, onlar da çok şey olan, onlara da çok iyi bir tanı ve inceleme yapmak gerekir. Onlarda da ev tozları mesela çok etken, en başta gelen yine küf mantarları. Şimdi ve ev tozları, ne ev tozu deyince böyle bir şimdi hemen aklına tabii insanlara nedir? Tabii o gördüğümüz toz değil yapan onun içerisinde. Çünkü bunlar yoğun alerji depoları ev tozları da.
Peki onlar ne yapmalı? Astım hastaları?
Şimdi Astım hastaları tabii ki yani ne yapacak bir kere?
Ev akarlarına alerjisi olanlar.
Öncelikle bu tür şikayeti olanların, ev akarlarına karşı şikayetleri olanların evlerini bir kere böyle hani ben bakıyorum iyi olsun diye insanlar işte boydan boya halılar, işte yünlü şeyler, işte ne bileyim en zararlı şeydir. Alerjisi olan kişilerde o tür bir ev döşemesi kurmak. Yani biz hep onlara diyoruz ki mutlaka işte Vinilex olsun, parke olsun, kolay temizlenir olsun, koltuklar öyle olsun. İşte bu ev akarların bir de en çok bulunduğu yerlerde şeylerdir. Mesela işte bu yastık kılıflarının kenarlarında çok bulunurlar. Yorganların kenarlarında çok bulunurlar. İşte onların mutlaka daha çok böyle alerji içermeyen bir takım şeylerle, kılıflarla mutlaka bunların kaplanmasını istiyoruz. Yine bu çarşafların işte belli dönemlerde en az 60 derecelik sıcaklıklarda yıkanmasında yarar var. Bunlar tabii hep hastanın kendisinin dikkat edeceği şeyler. Yine evde özellikle çok fazla temizlik olduğu dönemlerde bulunmaması gerekiyor.
Peki temizlik malzemeleriyle ilgili ne gibi uyarılarınız olabilir?
Şimdi temizlik malzemeleri tabii bizde toplumun büyük bir kesiminde özellikle işte çamaşır suyu gibi veya işte deterjan, parfüm gibi bir takım maddelere karşı bir şey var, reaksiyon var. O da bana biraz hani alerjiden çok daha bir hiperaktivasyon gibi geliyor. Yani onlar biraz daha bizim bu immün sistemin dışarıdan koruyucu olan mekanizmalarında tahrişler oluşturarak bu bize alerji yapacak etkenlere daha çabuk maruz kalmamıza neden oluyorlar. İşte o neden bu tür bünyeli kişilerin de mümkün olduğunca işte yani ama şey yapamıyorsunuz, bir markete giriyorsunuz, o deterjan mesela ben de rahatsız olurum çok böyle eğer ağır kokulu deterjanlar varsa onları kullanmayacaklar. Yani daha doğal sabunlar kullanacaklar. Yani Arap sabunları varmış. İçinde katkısı olmayan gıdalar aynı şeyler. Bunu da biraz sonra bahsedeceğim. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Eve almayacaksınız, yumuşatıcılar almayacaksınız eğer onlardan rahatsız oluyorsanız. Parfümler için yine aynı. Yani şanssız, ben diyorum ya, alerjisi olan kişiler gerçekten şanssız kişiler. Yani işte rahat bir takım bu makyaj malzemesinden tutun, parfümden tutun, yediği içtiği şeylerden tutun bir insanın tabii ki hele bir çocuk düşünün. Yani biz de biraz önce bahsettik, hep böyle geçiyoruz konuları.
Çocuklarda çok fazla bizde. Yani hele Türkiye'de yapılan araştırmalarda son yıllarda yani 3 yaşına kadar olan çocuklarda %8, çok büyük bir oran bu.
Özellikle son yıllarda.
Ve bu %8 alerjinin en büyük kısmı da işte de inek sütü, işte yumurta, o tür şeylere. Ve bu alerjisi olan çocuklar da bununla birlikte diğer birçok gıdaya karşı da alerji gelişme riski var. Erişkinlerde oranımız %2 gıda alerjisine karşı. Yani bunlar hakikaten çoğu hastalığa göre baktığınızda çocuklarda 100 tane çocuktan 8 kişinin böyle bir alerjik sıkıntısı olması, işte yine 100 erişkinden 2 kişi de böyle bir sıkıntının olması hakikaten büyük bir sorun.
Peki özellikle çocuklarda hangi faktörler tetikliyor alerjiyi? Yani genetik olmasının dışında gıdalar da tetikliyor mu?
Gıdalar önemli çünkü gıdalar artık o kadar katkı maddeleri katılmaya başladı ki yani doğal, şimdi biraz oradan da ondan da bahsetmek istiyorum aslında. Şimdi bizi bir doğal etkileyen proteinler var yapı olarak doğadan normal bizi direkt aldığımız gıdalar da öyle. Yani işte normal bal yersiniz, normal süt içersiniz. Bunlar içerisindeki normal proteinlerden bahsetmiyorum. Bunlar aldıklarımız. Ama bir de zaten o gıdaya karşı yok, alıyorsunuz, kullanıyorsunuz ama onun içerisine konmuş katkı maddeleri var. Bunlar çok daha büyük sıkıntılar bize ve bunlar da daha fazla görüyoruz çocuklarda. Çünkü son dönemde o kadar çok gıdalarımız, yani özellikle çocuklar bizde de maalesef Amerika gibi bu şeylere düştüler ki işte hamburgerdi, şuydu, buydu, işte kızartmalı, işte fast food gıdaları çok fazla kullanmaya başladılar. Çok katkı maddeli gıdalar kullanmaya başladılar. Bunları kullandıkça tabii bu reaksiyonlar çok daha fazla çıkıyor. Yani o yüzden öncelikli olarak daha doğal gıdaları çocukları yedirmeye alıştırmak lazım. Ama yok yani bu yapılmadıkça da maalesef artıyor. Hele dediğimiz gibi işin içerisinde bu şey varsa, bir ailevi yatkınlık ve bu dediğimiz immünolojik mekanizmadaki fonksiyonel ve işte fizyolojik denge bozukluğu varsa bunu tetiklemek çok daha kolay.
Peki programımızın da sonuna geliyoruz.
Öyle mi? Ne kadar çabuk.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onun için hastalar nelere dikkat etmeli? Çok kısa alalım sizden.
Şimdi bir kere hastalık, yani öncelikle eğer alerjisi olduğunu düşünüyorsa Bunu tespit ettirecek ve kendisi için belirlenmiş alerjenlerden uzak durmaya çalışacak.
Alerji bünyesi olanlar.
Öncelikle alerjide etkenden uzak durmak. En önemlisi budur. Sonra biraz önce bahsettiğimiz neye karşıysa, gıdası yemeyecek, ev tozları ise kendine ilgili tedbirler alacak, polense onunla ilgili tedbirler alacak. İşte ne bileyim küf mantarlarıysa onları da çok görürüz evde böyle işte hamam böcekleri, arı sokmaları, bütün bunlara karşı mümkün olduğunca kendisi uzak durmaya ve işte tedbirler almaya çalışacak. Bunun dışında da mutlaka eğer dediğim gibi yani bir alerji uzmanı varsa, bununla ilgilenen biri varsa bulunduğu yerde bunu takip ettirecek kendini. Eğer bu hafif bir şeyse dediğim gibi zaten semptomatik bir takım ilaçlarla kullanarak bunu rahatlıkla geçirebilecektir. Onun dışında bahar alerjisi için yani ben bu kişilere hani immünoterapi diyorum ya, derecesi önemli.
Bahar alerjisi için.
Gerçekten ne kadar skorlamada kaç çıkacağı önemli. 0, 1, 2. Onları biraz ilaç kullanarak semptomları giderek geçirebilirsiniz. İmmünoterapi için gerçekten o skorda çok yüksekse, gerçekten o dönemde rahatsızsa insanlar daha önce yani kendine alerji yaptığı o polenlerin olmadığından işte 6 ay öncesinden aşılamanın en azından başlaması lazım ki o dönemi daha rahat geçirmelerini sağlıyor bu tedaviler büyük bir kısmında polen alerjisi olanların ve tabii 2-3 yıl sonunda da çok daha rahat hale geliyorlar. %50-70 başarı oranı olan bir tedavi şekli. Ama <clears throat>
Bahar aylarının öncesinde peki yapılması gerekenler var mı? Yani çok da alerjik olmayan bir bünyeye sahipse eğer karşıdaki kişi.
bahar aylarının öncesinde yani eğer bahar mevsiminde şimdiye kadar herhangi bir sıkıntısı olmuyorsa çok fazla yapacağı bir şey yok. Yani daha önceki yılları sıkıntıyla geçirmişse öncelikle gidip bir kere neye karşı o dönemde alerjisinin olduğunu tespit edilmesi lazım. Yani gitti işte çayıra çimen alerjisi varsa bu çok rahatsız edici değilse mümkün olduğunca o döneme çıkmayacak. Ama bazı kişiler işte evinin etrafı, yaşadığı yer şartlarıyla bunlarla çok fazla maruz kalmaya başlıyorlar ve çok da rahatsız oluyorlar. İşte o zaman biz onlara o tür immünoterapileri mutlaka öneriyoruz. Eğer kendini bunlardan uzak tutma imkanı yoksa.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın İnal yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının sağlık bölümünde bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi'nden İmmünoloji Anabilim Dalı'ndan Prof.Dr Ali İnal'dı. Bir başka programda yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.